Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle polis, hırsız ama hem takipçimle hem takipçimle yapacağız bu videoyu. Geçen gün benim iki takipçim oldu. Bu takipçim. Diğer takipçim. Bir de üç tane takipçim var benim. Ama maalesef diğer hesaptan gittiğim için başladı. Evet, YouTuber olduğumu söylerim ben sana zaten, takipçimsin. Özel gün bana YouTube'da aramış beni. Çünkü takipçim sayıyorum ben. Hmm, motorunu alayım da bari. Var motorla Minecraft oynamaya gidelim. Hoppa. Şöyle gidelim, gidelim. Hop bam. Hop. Şimdi. Şöyle bombamı da alayım. Bomba. Bombam da geldi. İyi. Polis arkamdaymış bari. Alayım şunu. Ya. Şu şöyle ya dolaşayım ya. Işınlanma gücüm var benim. Yerlere saklanacağım ve gideceğim artık. Hop şuraya saklanabilirim. Burası iyi bir yer. Şöyle şöyle ben de para artık ha. Soyamadılar. Hazır biri yok ya, şurayı da soyayım. Kaç bari. Heh. Heh. Emin de doğruluyor. Olamaz ya, tutuklandım. Ama ben biliyorum size yapacağım o olan. Lan ne alakasınız siz? Gidin ya. Ne bekliyorum başımıza? Ne bekliyorum lan?
Ben de yazdım şurada. Aha. Yes be, sonunda dünya var mı? Çıkıyorum buradan. Hop. Bisikletimle eve gideyim bari. Heh. Ben hapisten kaçarak şu kapıyı da kilitleyeyim de. Dedim. Abi ne güzeldim be. Evdeydim ama şimdi de geliyorum buraya tekrar. Şuraya tırmanacağım. Dur. Tırmanacağım. Şöyle merdivenimi kurayım da. Hop. Geleyim şurada. Ve hoppa. Orada atlasam. Allah. Niye atlayamıyorum? Cam mı lan? Orada. Yes be. Hırsız bir arkadaş buldum sonunda. Hangi ikimiz de aynı saçtayız ve hangi yüzdeyiz? Benim ikizim ya. Evet, ta benim ikizim. İkizim bu benim. İkizim be. He, elim. İkizim ha. Neyse. Allah lan. Dur. Hep indim indim, hadi bin. Hadi bin, gidiyoruz. Kaçmaya. Hadi hadi hadi.
Kaç param bu kadar. Hadi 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 ya. Oh. Araba gidiyor, araba gidiyor. Hadi hop. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Allah. Sıfır metre araba alırım. Vallahi da kızlar arabada baba atarım. Sağacak solacak. Ben süreceğim. Hadi hadi. Gidiyoruz arkaya. Gidiyoruz. Allah. Hadi hadi. Kucağıma alacağım. Gel bakalım, mesaj gönderelim. Öldür öldür kanka, öldür. Ben kanka vallahi korkuyorum. Kanka öldür şunu. Öldür. Ulan nereye? Gelin lan. Gelmiyor. Hayırdır? Hayırdır, ben seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Bende de balta var. Lan burası çok karanlık. Nerede lan? Ba- balta getirdim yanımda oğlum ben. Gel lan buraya. Gel keseceğim oğlum seni, bekle sen. Bekle, keseceğim ben seni, keseceğim. Aç lan kapıyı. Oğlum açsana. Lan aç. Bak benim sinirimi bozma, aç lan şu kapıyı. Bittin mi oğlum sen? Buradan bir çıkayım. Arkadaşım da götürdü seni kötü polis. Öldürdüm lan seni. Öldürdüm oğlum. Oğlum seni öldürdüm. Ben seni öldürmeden vazgeçmeyeceğim. Onu öldüreceğim lan, öldüreceğim. Gelin lan buraya. Öldüreceğim oğlum ben bu polisi. Nerede o? Nerede o polis? Arabası da çalayım bari şu polis. Yok polisin değil. Nereye gidiyor acaba şu kötü polis? Bulacağım lan o kankamı. Bittin oğlum sen. Polis bari arabanı çalayım da görsen. Arabanı çalayım şunu, şöyle arabası çalayım. Oh, arabasını çaldım ya. Ben polis değilim abi. Hop la bir bir la bir la ben benim, dur dur benim dur. Beni niye unuttun la, dur. La dur dursana. Haydi kaç. Kaç oğlum, geliyor. Geliyor manyak geliyor bak. Baltalarım oğlum ben. Ağaç gibi keserim. Bak. Bak. No altı. No altı. No. Neyse, no'mu söyleyemeyeceğim ben. Allah geliyor arkamızda manyak gibi. Kanka bak, bulduğun zaman banla direkt. Banın var senin çünkü.
Gel gel gel. Fark et, fark et. Giriş yeri yok. Kaçacağız. Emniyetli. Geliyor arkamızdan. Lan kaç kaç. Vallahi ben adamı kurtaracağım. Aa. Ya lan lan lan. Oğlum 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 kendisi girdi ya. Ha dur, bu kapat işte orayı. Kapat kapat. Lan niye kapatmıyorsun? Lan kaldın içeride ya. Senin aklına. Var soyayım evi. Bak bak senin kafanı gelirim. Bak gel buraya gel buraya. Şöyle al şunu, al bunu, al şunu. Al bunu, al bunu, al bunu. Keseceğim seni, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Al paraları al. Paraları aldım ben. Hop aldım. Ya patladık kasayı giderken. Bom. Kaç kaç. Şimdi nereye gitsek nereye? Ben hemen gideceğim. Gel gidiyoruz. Hadi oğlum. Lan kaldım içeride senin yüzünden. Yok yok o ev soyuldu. Yok evler kapalı. Elektrik bile yok lan ki bunda. Ah, şunun arabasını çalacağım. Ha, çalamadım. Neyse dur lan geliyorum. Dat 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 dat. Ho hopay ganasay anı tanış bebeği, gım kıskanış bebeği, vala mango, vala mango, vala mango, vala mango. Ho hopay ganasay ama tanış bebeği, gım kıskan. Gel, gel üst kata. Ay. Gel. Üst, üst kata. Haydi şurada. Allah. Girdim içine. Ve kasa. Bom. Güm diye patlattım. Hop geldim geldim. Soydum ben kasayı. Lan gir gir. Aa. Çık çık. Aşağı kat aşağı kat. Heh, kaç bu evden şimdi. Kaç para bizde. Al parayı kaçak şu evden de.
Ama evi soyduğumu bilmiyor. Yes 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 yes. Ha, bu bizle arkadaş oluyorlar. Oo, İznimi kaldırdı biliyor çünkü. Hırsız tabii ya. Eee, bak eldekiyle değil de soydum kasını ben. Bom. Lan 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 beni bekle. Dur polis başımıza gelmeden. beş yıldız zaten. Hah. Polisi de bizi soymuşuz biz. Kalk, kalk kanka bas lan gaza bas. <coughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenip kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Bye.